Merhaba, Meraklı Minikler Adası, bakalım ne kadar dikkatlisiniz? Bugün sizinle dikkatinizi test edeceğiz. Hadi başlayalım. Ekranda bir sürü gökkuşağı görmektesiniz, içlerinden bize farklı olanı gösterebilir misiniz? Bravo, meraklı minikler, çok dikkatlisiniz. Şimdi sıradaki ekranda güneşler görüyorsunuz. Farklı olan güneşi bakalım kim bulacak? Tebrik ederim meraklı minikler, çok güzel gidiyorsunuz. Sıradaki resimde yıldızlar görüyorsunuz. Farklı olan yıldızı bulabilir misiniz? Bravo, Meraklı Minikler Adası doğru bilen tüm minikleri tebrik ederim. Bugün sizinle dikkatimizi ölçtük. Bir sonraki videomuza da görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.